Galatasaray Real Madrid'li Marcelo ile ilgileniyor. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin alternatifi olarak Real Madrid'in yıldız sol beki Marcelo'yu kadrosuna katmayı planlıyor. İspanyol basını Real Madrid'de forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Brezilyalı futbolcunun Galatasaray'a bedelsiz olarak gelebileceğini yazdı. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin yerine Real Madrid'de forma şansı bulamayan Brezilyalı sol bek Marcelo'yu gündemine aldı. İspanyol basını Sarı Kırmızılıların 33 yaşındaki yıldız futbolcu için Real Madrid ile temasa geçtiğini yazdı. Haberde Monaco ve Inter'in de Marcelo için nabız yokladığı ancak transferde ilerleme kaydedilemediği aktarıldı. Real Madrid'in Getafe'yi 2-0 yendiği 9 Şubat'tan beri forma giyemeyen Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan Real Madrid'de bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen Galatasaray'la anlaşılması durumunda Brezilyalı yıldızın bonservisini bedelsiz alarak imza atabileceği vurgulandı. Fluminense'den 2007 yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo, İspanya'da 519 maça çıktı. 38 gol atıp 101 de asist yaptı. Kaynak Milliyet. Galatasaray'da Muslera'dan sonra iki imza daha. Galatasaray'da hareketli saatler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar geçtiğimiz gün Fernando Muslera ile sözleşme yenilemişti. Sarı Kırmızılılar'da iki imza daha yolda. İşte detaylar. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Galatasaray'da sonraki lig maçı için hazırlıklar sürüyor. Galatasaray'da sakatlığını atlatan Ryan Donk takımla çalışmalara başladı. Donk'un dönüşü en çok teknik direktör Fatih Terim'i sevindirdi. Sivas maçında sakatlanarak oyundan ayrılan futbolcu, ön libero olmasına rağmen Luyindama'daki form düşüklüğü nedeniyle stoperde görev yapıyordu. Tecrübeli teknik adamın sonraki maçlarda Taylan Antalyalı'nın yerine ise Etebo'ya görev vermesi bekleniyor. Galatasaray'da ligde şampiyonluk hesapları yapılırken diğer yandan iç transferde önemli adımlar atılıyor. Sarı Kırmızılıların efsane isimleri arasında yer alan Fernando Muslera'nın sözleşmesi 3 yıl daha uzatıldı. Fernando Muslera'ya indirim yapan Galatasaray, Christian Luyindama ve Marcao'da ise zam yapmaya hazırlanıyor. Sözleşmeleri 31 Mayıs 2022'de bitecek olan iki oyuncuyla masaya oturan Cimbom, olumlu yönde büyük mesafe kat etti. Sarı Kırmızılı yönetim kazançları takım ortalamasının altında kalan iki futbolcunun yıllık ücretlerinde iyileştirme yapacak. Böylece şampiyonluk mücadelesinde oyuncuların motivasyonu hem üst seviyeye çekilecek hem de önümüzdeki sezonlarda serbest kalmalarının önüne geçilecek. Her iki futbolcuyla da gelecek hafta yeni sözleşmeler imzalanması planlanıyor. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'a 135 milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Galatasaray bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Real Madrid'in futbolcusu Lucas Vazquez'in peşine düştü. Sarı Kırmızılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Sarı Kırmızılar artık Drogba ve Hagi gibi bir dünya yıldızı olmayan yeni transferlerin 30 yaşından büyük olmamasına çok dikkat edecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda 29 yaşındaki Lucas Vazquez ile anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan İspanyol sağ kanat kariyerinde La Liga ekiplerinden Espanyol ve Real Madrid gibi takımlarda forma giydi. Vazquez bu sezon Real Madrid formasıyla sahaya çıktığı 27 maçta 2 gol atıp 6 da asist yaptı. İspanyol basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Lucas Vazquez ile her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gösterdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Real Madrid'den yılda net 1 milyon 750 bin euro kazanan İspanyol futbolcu için Galatasaray 3 yıllık bir sözleşmeyle birlikte 2 milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam 364 maça çıkan Lucas Vazquez bu maçlarda 45 gol atıp 72 de asist yaparak takımlarına tam 117 gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Real Madrid formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Real Madrid formasıyla kaydetti. Lucas Vazquez İspanya milli takımında ise 9 maça çıkarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen 29 yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise sağ kanat. Bonservisine tüm zamanlarda 1,5 milyon euro ödenen Vazquez son olarak 2015 Temmuz ayında Espanyol'dan Real Madrid'e 1 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. İngiliz basını resmen duyurdu. Galatasaray yeni sezonun ilk transfer bombasını patlatıyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk hedefleyen Galatasaray yeni sezon için transfer çalışmalarını da son hızıyla sürdürüyor. İngiliz basını sarı kırmızılı takımın hedefindeki ismi son dakika olarak servis etti. Cimbom, Yedlin'in eski takım arkadaşını gündemine aldı. İşte detaylar. Sezon sonu Galatasaray'da ufak çaplı değişime gitmek istediğini her fırsatta dile getiren teknik direktör Fatih Terim sözleşmesi biten ve takımdan ayrılması planlanan isimlerin yerlerini doldurmak için kurmaylarıyla birlikte çalışmalara başladı. Sarı Kırmızılı takımda sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Yunus Belhanda'nın sözleşmesi Sivas maçının ardından stat zemini hakkında yönetimi eleştirdiği gerekçesiyle tek taraflı feshedilmişti. Belhanda gibi sarı kırmızılı takımda sezon sonunda kiralık olan Onyekuru, Marcelo Saracchi, Gedson Fernandes, Etebo ve Halil Dervişoğlu'nun sözleşmeleri sona eriyor.
Ayrıca Galatasaray'ın sözleşmeli oyuncuları Emre Akbaba, Ömer Bayram, Martin Linnes, Donk, Şener Özbayraklı, Emre Taşdemir ve Fernando Muslera'nın sözleşmeleri de sona eriyor. Galatasaray yönetiminin Muslera ve Emre Akbaba ile sözleşme yenilemek istediği öğrenilirken Ömer Bayram, Linnes, Emre Taşdemir ve Donk'la ilgili son kararın ilerleyen günlerde verileceği ifade edildi. Şener Özbayraklı ise sezon sonunda kulüpten ayrılacak. Daily Mirror'ın son dakika olarak servis ettiği haberin detayında Galatasaray'ın oyuncuyla yakından ilgilendiği ve resmi teklifini ilettiği iddia edildi. Bu habere göre Galatasaray Newcastle United forması giyen Dwight Gayle'a imza attırmak istiyor. 31 yaşındaki İngiliz golcünün sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Haberde Gayle ile Galatasaray'ın dışında Katar ve Suudi Arabistan'dan da bazı takımların oyuncunun son durumunu yakından takip ettiği belirtildi. Transferin gerçekleşmesi ihtimali olarak oyuncunun Galatasaray'a daha yakın olduğu vurgulanırken eski takım arkadaşı Yedlin ile yeniden aynı takımda forma giyeceği detayı aktarıldı. Newcastle United formasıyla toplamda 122 maça çıkan İngiliz forvet bu maçlarda 37 gol kaydetti. Gayle kiralık olarak forma giydiği West Bromwich Albion'da 41 maçta 24 gol atmıştı. 2013-2016 yılları arasında Crystal Palace'da oynayan golcü oyuncu 74 maçta 25 gol attı. Kaynak Milliyet.
Ve Hakan Çalhanoğlu imzayı atıyor. İtalya Serie A ekiplerinden Milan'da forma giyen milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Henüz Milan ile sözleşme imzalamayan yıldız oyuncunun geleceği belirsizliğini korurken birçok kulüple de ismi anılmaya devam ediyor. Hakan Çalhanoğlu ile İngiltere'den de iki takımın ilgisinin olduğu ancak milli futbolcunun önceliği Milan'a verdiği kaydedilirken Galatasaray'ın da yakından ilgilendiği Çalhanoğlu için flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan gazeteci Nicola Schira, sosyal medya hesabı üzerinden takipçileriyle paylaştığı habere göre Milan, 27 yaşındaki oyuncuyla 2025'e kadar sözleşme imzalamaya çok yakın. Görüşmelerin sürdüğünü kaydeden Schira, farklı kulüplerin de oyuncuyla ilgilendiğini ancak Çalhanoğlu'nun önceliğinin Milan olduğunu kaydetti. Bu sezon Milan'la toplam 30 maça çıkan yıldız futbolcu 6 gol ve 11 asistlik performansıyla takımının en etkili futbolcuları arasında gösteriliyor. Galatasaraylı olduğu bilinen yıldız futbolcunun yeni sözleşme imzalayana kadar Galatasaray'a gelme ihtimalinin de yüksek olduğu savunuluyor. Kaynak Fotomaç.